Sardunya, petunya, yıldız, kadife, papatya ve daha onlarca çeşit çiçek. Selçuklu Belediyesi tarafından Kelebekler Vadisi Parkı'na kazandırılan çiçek bahçesi görsel bir şölen sunuyor. KONTV'de yayınlanan Sabah Gündemi programının konuğu olan Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, yaz hazırlıklarının tamamlandığı çiçek bahçesi hakkında bilgi verdi.
Burası Selçuklu Çiçek Bahçesi. Her sene biz düzenleme yapıyoruz ama bu sene biraz daha değiştirdik. Hem çiçek çeşitliliğimizi, sayımızı artırdık. Hem de girişten itibaren dolaşma güzergahını yeniledik. Konya'mızdaki ilk ve tek çiçek bahçesi. Ben de şimdi çiçeklere bakıyorum. Hepsinin ayrı bir isim var. Hepsinin bir özelliği var, renkleri var.
Selçuklu Çiçek Bahçesi'nin düzenlemesi 35 kişilik bir ekiple 2,5 ayda tamamlandı. 2018 yılında faaliyete geçen Selçuklu Çiçek Bahçesi'nde 45 türden 280 bin çiçek bulunuyor.
Tabii çok değişik türde çiçeklerimiz var. Petunyalar, sardunyalar, bunların Latince isimleri de var. Farklı Latince isimleri de var. Hepsinin renkleri ve çeşitleri farklı. Fotoğrafçılarımız da kendi maharetlerini gösteriyorlar ve çok değişik açılardan çok değişik pozları yakalayabiliyorlar.
Renklerin buluştuğu yer Selçuklu Çiçek Bahçesi'ndeyiz. Onlarca türden binlerce çiçeğin bulunduğu bahçe özellikle yaz mevsiminde ziyaretçilerin yoğun ilgisini görüyor.
Hafta sonu cumartesi günü burada 10 bine yakın misafirimizi ağırladık. Bu müthiş bir rakam çünkü bir gün içerisinde gelen sayı bu. Her hafta çok yoğun ziyaretçilerimiz var. Bütün hemşerilerimiz Kelebek Parkımıza geliyorlar. Burada hem tropikal kelebek bahçesini hem çiçek bahçemizi geziyorlar. Tabii biz de vatandaşlarımıza en güzel imkanları sunmak için gayret ediyoruz, çaba sarf ediyoruz.
Çiçek bahçesinin Konya turizmine katkı sağladığını da vurgulayan Pekyatırmacı, çevre kirliliğine dikkat çekti, yeni çalışmayı başlatacaklarını duyurdu.
Çevremizi ne kadar iyi korursak aslında geleceğimizi korumuş oluyoruz. Onun için çevre konusuna dikkat çekiyorum. Bu konuda inşallah önümüzdeki günlerde yeni bir çalışmayı da başlatacağız. Şu anda Çevre Gönüllüleri platformunu oluşturduk. Kendi konseyimizin altında Çevre Meclisi'ni oluşturuyoruz. Çevre Meclisi ile birlikte bütün hemşerilerimizin gönüllü olmasını arzu ediyorum ve çevre konusunda hassasiyeti, duyarlılığı artırmak için herkesin çaba göstermesi gerektiğini düşünüyorum.